Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Zarif, çok katlı demir bitki standı, beş yüz yirmi lira. Dokuması depolama hasır, sepetleri tanesi, yüz kırk dört lira. Banyo, zemin dolabı depolama ünitesi, altı yüz otuz lira. Mekan dinlenme, salıncak koltukları, bin yedi yüz on beş lira. Çift, kişilik çiçek desenli, nevresim takımı, üç yüz altmış yedi lira. Tek, kişilik ay ışığında çizgi film desenli, üç parça yatak çarşaf takımı, yüz elli lira. Kapaklı, beş parça cam karıştırma kabı seti, iki yüz seksen lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca, dokuz parça baharat takımı, altı yüz yetmiş beş lira. Karaca, Urla sekiz parça indüksiyon, tabanlı çelik tencere seti, iki bin yüz kırk lira. Karaca, yirmi dört parça altı kişilik porselen, yemek takımı, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Fırçalanmış, boğa yatak örtü seti, iki yüz doksan bir lira. Altılı, kulplu bardak, iki yüz yirmi lira. Paslanmaz, çelik havlu askı, banyo aksesuar seti, beş yüz doksan dokuz lira. Altılı, Portland mavi desenli on beş santim, boyutunda çorba kase tanesi, seksen lira. Oslo, yirmi dört parça porselen, yemek takımı, bin üç yüz doksan dokuz lira. Katlı lokumluk sunumluk, dört yüz on lira. Siyah, dayanıklı sızdırmaz kapaklı, dörtlü cam saklama kabı, dört yüz elli lira. Karaca, üçlü silikon kapaklı standlı, baharat takımı, beş yüz doksan dokuz lira. on altı adet, plastik kapaklı, saklama kabı, beş yüz doksan dokuz lira. Yüzlü, çok amaçlı gri kare gıda saklama kabı, yüz yirmi lira. Bayan, Pentifit külotlu çorap, altmış dokuz lira. yüz elli çarpı iki yüz santim boyutunda yumuşak battaniye, dört yüz elli altı lira. Geniş, tablalı katlanır yer sofrası, altı yüz lira. altı adet, plastik saklama kabı seti, iki yüz doksan dokuz lira. Beşli, kara banyo seti, iki yüz yetmiş lira. Karaca, yirmi altı parça altı kişilik yemek kahvaltı takımı, bin yüz seksen lira. Altılı, desenli kahve fincan takımı, üç yüz doksan lira. Pamuklu, çift kişilik nevresim seti, iki yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Standlı, altılı sunum gold fincan standı, yüz on lira. Küllü, şafır çelik saklama kabı on altı on sekiz yirmi santim, boyutlarında toplamı, üç yüz doksan dokuz lira. Ana, porselen yirmi dört parça yemek takımı, bin yüz lira. Çelik, rende yirmi üç santim boyutunda, yüz elli lira.
Mega boy ikili yuvarlak saklama kabı seti toplamı, yüz on beş lira tanesi, elli yedi lira. dört katlı, banyo rafı mutfak rafı banyo düzenleyici, üç yüz lira. Dörtlü, mermer desenli görünümlü banyo seti, yüz elli lira. Karaca, indüksiyon tabanlı sekiz parça çelik tencere seti, bin sekiz yüz lira. Pratik, dolap itiraf düzenleyici, yüz beş lira. yirmi altı santim, boyutunda yanmaz yapışmaz teflon basık tencere, iki yüz seksen lira. üç parça, granit döküm sahan seti on sekiz yirmi yirmi iki santim boyutlarında, iki yüz doksan lira. on dört parça altı kişilik kahvaltı takımı sunum tabağı dört yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik polar battaniye, altı yüz doksan lira. Güvenal, on parça nakışlı bornoz seti, üç yüz doksan dokuz lira. Altılı, cam çay bardağı, yüz on dokuz lira. Derin, dondurucu gıda erzak, saklama kabı seti, yüz on beş lira. Kare kapaklı, cam kavanoz baharat takımı, iki yüz on lira. Çekiç, desenli çaydanlık çay seti, üç yüz yetmiş beş lira. Silikon, hamur açma matı, doksan beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Metal, ayaklı gold üçlü zigon sehpa, iki yüz elli lira. Bambu üç yüz altmış derece, dönen servis sunum, tabağı otuz iki santim boyutunda, iki yüz lira. Altılı, çiçekli opal yemek tabağı, iki yüz on lira. Bambu, ikili tuzluk biberlik, yüz seksen lira. Standlı dokuzlu baharat takımı, üç yüz on lira. Bayan üst saplı çanta, dört yüz otuz lira. sekiz parça tencere seti, dokuz yüz altmış dokuz lira. Kozmetik saklama kutusu, yüz kırk lira. Pamuklu saten nevresim takımı çift kişilik, üç yüz seksen lira. Çiçek desenli çarşaf seti, iki yüz on lira. Çiçek desenli, yıkanabilir kaymaz salon halısı, üç yüz doksan dört lira. Üçlü çelik, paslanmaz tencere takımı on iki on dört on altı santim, boyutlarında, altı yüz doksan lira. Yedili vakumlu, kapaklı baharat takımı, dört yüz lira. Sütlük, sosluk on dört santim boyutunda, iki yüz seksen dokuz lira. Bayan el omuz çantası, yüz elli lira. on iki adet mutfak havlusu, yüz doksan dokuz lira. on sekiz parça altı kişilik yemek seti, bin iki yüz doksan dokuz lira. Paslanmaz çelik maşa seti, seksen beş lira. yirmi dört parça çatal kaşık bıçak seti, altı yüz elli lira. altı adet cam vakum, kapaklı baharatlık, yüz elli lira. Metal patates soğan sepeti, iki yüz altmış beş lira. Bulaşık, kurutma matı kırk çarpı elli santim boyutunda, altmış beş lira.
Üçlü yapışmaz tava seti on sekiz santim yirmi santim, yirmi dört santim boyutlarında, iki yüz elli lira. yedi parça granit, tava ve tencere seti, sekiz yüz lira. altmış dokuz parça on iki kişilik bone yemek takımı, dokuz yüz doksan dokuz lira. Altılı çift, cidarlı mini soslu lokumluk, yüz on beş lira. Yüzlü, maşa servis seti, doksan lira. on dört parça altı kişilik kahvaltı takımı, dört yüz doksan dokuz lira. Seramik tencere seti, bin altı yüz elli lira. altı parça kulplu çay bardağı, yüz on beş lira. Bahar dalı, on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, dokuz yüz yirmi lira. Yüz emojili, granit döküm pankek tavası, iki yüz kırk dört lira fiyatı. Seramik, çay şeker kavanozu, üç yüz lira. Çiçekli seramik kase, doksan beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Duvara asılı banyo mutfak doku kutusu, altmış beş lira. Çay, kahve sunum tepsisi, yüz elli lira. Dörtlü cam, kapaklı melamin tepsili kahvaltılık seti, yüz elli lira. Dört bölmeli, bayan omuz çantası, üç yüz doksan lira. Emaye barkaç, yoğurt tenceresi yirmi santim boyutunda, üç yüz on beş lira. on sekiz parça altı kişilik yemek takım, I sekiz yüz elli lira. Porselen kahve fincan seti, yüz doksan lira. Kelepçeli kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, yüz kırk lira. Berlin üç buçuk litre ve yedi litre kapasiteli iki adet düdüklü tencere, toplam beş yüz kırk lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.